Başla.
Merhabalar. Bugün Fujin T-Rock kamış ve binlik okuma makinamızın incelemesini yapacağız. Balık günlüklerinden Mavi Yüzgeç sayfasından Savaş abiden aldım bunları. İlk önce kamışımızla başlayalım. Kamışımız yeni çıktı. Fujin'in teleskopik L R F serisinden T-Rock olarak geçiyor. bir nokta dokuz atarlı iki metre beş santim uzunluğunda. Bizi ilk açtığımızda böyle bir kılıf karşılıyor. Deri benzeri, gerçekten güven veren bir kılıf. Ayrıca ucunun kırılmaması için şöyle sert plastikten bir malzeme yapmışlar. Yani bunu çantada, motorda çok rahat taşıyabiliriz. E, halkalarımız Fuji halkayla donatılmış. Fuji halkalar paslanmaması ve sağlamlığıyla bilinir. Kamışımızın özelliklerine geldiğimizde e, yoğun karbon kullanılmış, bir nokta dokuz atarlı, elli santim uzunluğunda kapalı hali, açıldığında da iki metre beş santim uzunluğunda. Şu şekilde bildiğimiz teleskopik kamışlardan alışık olduğumuz şekilde açıyoruz ama daha nazik davranmamız lazım. Daha hassas bir kamış. Ama bir o kadar da güven veren bir kamış. Gerçekten şaşırttı beni. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Ucunu çeker misin? Hassaslık olarak hassas. Yani bir aji kamış diyebileceğimiz de. Makinamıza geçelim. Makinamız Okuma'nın C M R H T C H D bin A modeli. yedi artı bir bilyeli, beş kilo drag gücüne sahip yüz doksan altı gram bir makina. sıfır nokta on beş milimetrelik ipte iki yüz altmış metre sarabileceğini iddia ediyor ki kafa derinliği gerçekten de buna müsait. Şu kalama sesini dinleyelim. Gerçekten yağ gibi kayan bir makine. Bu makineyi ben bu kamışla kombinlememin sebebi hem güçlü olması, hem hafif olması, hem de gerçekten biraz da renk uyumu yaptım. O hoşuma gitti. İnşallah bakalım bundan sonraki avlarımızda verim alacağız. Şu şekilde.
Ya.